Merhaba arkadaşlar, bugün 50 abone özel Leon'u 25 rütbe yaptım.
Time to brawl. What's this? Sí me gusta.
Bunun videosunu çekmiştim ama video
Invisibility.
Guided by the spirits.
birden gitti. Nasıl oldu bilmiyorum. Bull'u 25 rütbe yapma.
Yo, I'm in charge.
Gördüğünüz gibi son andaydım. Bu maçta birinci olmuştum. Bunları videoya göstermiştim hep. Zordu. Ve bu ikisini
Yeah!
Yo, I'm in charge.
See ya.
50 abone özel 25 rütbe yaptım.
Time to brawl.
100 abone olursak 2 ya da böyle birkaç karakter daha yaparım ben 25 rütbe. Oo, çok mutluyum. İlk 25 rütbe karakterim Vatican City, <laughs> Vatican City aldım çünkü diğerlerinde sıralamaya giremiyorum. Mesela Bull'la burada 18.yim ve Leon'la 26.yim, 24.'üydüm, kasmışlar. Vay çakallar. Bu sanki bana bugün maça gelmişti gibi hissediyorum. Bir dakika. Ben bunu bir bakayım. Ama arkadaşlar kolaylar gelmemiş. Baksanıza. Bunlar az kupa değil yani. Benden daha fazla hepsi. Şu hariç. Neyse. Gördüğünüz gibi bunları 25 rütbe yaptım. Görüşürüz.